Arkadaşlar bugün Görkem yanında, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu kadardır.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Yani biz şimdi oyunumuza geçelim ve gelelim.
Sü.
Geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar ben hastane olmayacağım. Yani biliyorsunuzdur ya. Klasiği bas Görkem.
Biliyorum oğlum.
<laughs> Onda bir.
Alp hangisine gireceğiz?
Görkem bir dakika bak, ben görüyor musun? Zıplıyorum kelma.
Ay tamam, gördüm, arkandayım.
Buna bin.
Allah bindim. Aa yanımda lan kel kafa.
Selamünaleyküm.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar on numara beş yıldızım ha. Kel kafa iş başında.
Aa gidiyoruz.
Adamlar da sabah görünüyor mudur lan?
Arkadaşlar. Au, au.
Arkadaşlar üç tane video çekmiştik. Birisinde Görkem. <laughs>
Arkadaşlar ben birisinde düşmüştüm. Parkta yapıyorduk.
Evet.
Ben bir düştüm arkadaşlar, dizim yarılıyordu. <laughs> Yazın.
Hepsi saka tabii ki.
Neyse arkadaşlar lan. Bu arkadaşlar buna inanmayın ya. Bu yalancı <laughs> pislik.
Hop.
Aa geldik.
Hepsini ben saldım, ağlamayın.
E ben anlamasın.
<laughs>
Aş soktu lafı. Lan oğlum bir kaç şuradan.
Arkadaşlar ben bulamıyorum elma melma.
Ben buldum. Aa, on beş tane.
Kaç tane? Hava artma lan.
Hı.
<laughs>
Aha bir tane daha bir şey buldum.
Kurabiye.
Ne bileyim ben.
Ben kurabiye buldum Allah.
Abi, aha ben de bulmuşum lan. <laughs> Bir şey önce de.
Arkadaşlar bakın. Oğlum anahtarı ne ara buldun?
Ben bulmadım bu arada.
Arkadaşlar dünyanın en önemli yerine gidiyoruz.
Önemli, en önemli yeri de mutfak.
Arkadaşlar buraya gitmeyi unutmayın. Burada Coca-Cola var en önemli yerde.
Lan it oğlu it oraya mı gitmiş? Afrika.
Para var. Alırız ya.
Aman tanrım, Ertuğ ilk defa para görünce. Arkadaşlar Ertuğ cihazını değiştirecek yakın zamanda.
Yakın zamanda. Bugün değil.
<laughs> Allah Allah. Ertuğ mavi yataktan oraya gel.
Mavi de mi yattak?
Evet mavide.
Yattak.
Gel bak benim yerim burası. Sen... Lan bak itsin sen. Tamam Ankara Messi'de oldu. Tamam gel şimdi.
Bir dakika ben daha bunları açmadım.
Hadi gezelim.
Arkadaşlar Görkem'den çalmak istiyordum.
Ar
O benden çalmamış.
Arkadaşlar.
Görkem pembede yatak mı pembede?
Ya bir git. <laughs> Pembede. Pembede erkek adam yatmaz. Hop o da aa, böyle oldu.
Aha para.
Aman tanrım.
Arkadaşlar dediğim gibi bugün değiş, yakın zamanda değiştirdim, bugün değil.
Belki yakın zamanda olmaz. <laughs> Hatta hiçbir zaman. Lan bak parayı alamıyorum bak, gıcık oldum.
Neredesin Görkem?
İyi mavi değil.
Arkadaşlar. Bakın böyle oyun işte. Bayağı olsun.
Ama çok uzun ya.
Evet, gel lan yeşil yaprak. Öldürürüm seni. Arkadaşlar siz
Aa kurabiye bulmuştum ya aga.
Görkem'in maksası.
Bu ne lan? Ben yukarı kata gidiyorum. Abi sonra yukarı kata gel.
Aha pizzası geliyor Görkem.
Evet biliyorum.
Spiderman döverim seni ha. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yukarı kattayım.
Önünüze böyle bir erkek gelse, kız gelse ne yaparsınız? Bak böyle masum masum bir anda bunu çekiyor ve gel lan buraya diyor.
Ben de geliyorum.
Ondan sonra dövüyor.
Arkadaşlar o kel kafa. O yes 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 kel kafalı. Kel kel kel. O o o.
Kel kel kel. Lan oha!
Lan neredesin?
Yukarıya çıktım biraz.
<laughs> Ben seni attım biliyor musun?
<laughs>
Aa pizzacı geliyor arkadaşlar.
Görkem gel bir daha yapak.
Arkadaşlar pizzacı geliyor. Gel. Hop hop hop.
Hop.
Hop hop.
Arkada. Hop.
Sen dur yerinde. Allahu Ekber. Pizzacı mı geldi? Aa pizzacı geldi arkadaşlar.
Hop. Allah. Arkadaşlar bütün pistaları ben yiyorum. Üstlerine basıyorum. Bunu al, bunu al.
Lan alınıyor mu böyle?
Evet, başka türlü olmuyor.
Ben şimdi öğrendim ha.
<laughs> Görkem hadi gel.
Nereye gidiyoruz?
Kafa.
Arkadaşım hadi gel yatmaya gidelim. Ev geç oldu. Ertuğ gel kafa gel. Ertuğ gel kafa.
O saatte ben.
Ertuğ gel Bulu'ya gideceğiz değil mi biz?
Lan kedi bile oturmuş, ilk defa görüyorum.
Ertuğ gel. Ertuğ.
Görkem bak. Masum kedi oturuyor.
Ertuğ. Ana. Şimdi ne oluyor?
Bak dışarıya bakmasın.
Bakacağım. <laughs>
Sana inat şaka yapsın.
O bu kim lan? Sen kimsin lan? Nerede lan bu?
Lan böyle bir tane erkek var. Simon diyor ki.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Arkadaşlar bakın Simon.
Gel oğlum oturak ya. Aha otur.
Arkadaşlar Allah sizi gösterdik diyeyim, unuttum.
Ben de... Aha. Bunu zaten bilenler vardır ya illaki.
Çok vardı. Arkadaşlar bilmiyorsanız adı da Breaking Store.
Şimdi yatıyoruz mu?
Evet.
Evet arkadaşlar yatıyoruz.
Arkadaşlar V S'ye gelmek isterseniz öylesine.
Ertuğ yukarıya gel.
Hoş. Ben yatıyorum zaten.
Nerede geldin? Aa bakışıyoruz.
<laughs>
İlk bakışmalar. Ertuğ benden hoşlanıyordu. Eline kötü al. Hola hola hola.
Allah sana.
Hayırdır orra.
Oğlum çekeceğimi kim attı lan? Hop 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 hop.
Ya. Gel kapatma çalış.
Aa, <laughs> dikini ben açacağım bir de. Ev kapatıyormuş.
Görkem V S var mı?
Aha, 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 aha. Yes I can. Sopayı at, sopayı at. Kimsin lan sen? Buradalar mı? Yo.
Bizim odaya gelmediler.
Oh biz yırttık. Lan Ertuğrul ben ben seni ondan zannettim biliyor musun?
Oh. <laughs>
Kafan kel ya. Ama onların kafası kendi yok.
Yan odadalar. Alın lan size.
Oh.
Coca-Cola içerim lan.
Keşke buraya gelselerdi ya.
Oh. Oh. Arkadaşları gösterdik.
Lan.
Arkadaşlar pembede yatıyoruz biz.
Ne oldu şimdi? He. Of. Açın lan kapıyı. Açın lan.
Açın lan kapıyı. E oğlum burada iki tane küçük, iki tane büyük var.
Ana tahtalar da var Ertuğrul.
Hani lan tahtalar?
Aa bu da ya mal.
Kapatmamız lazım.
Ben kendi odamı kapatacağım.
Ben en önemli yeri kapattım.
Ertuğrul kendi odaya, kendi odamızı.
Tamam. Önce en önemli yeri yapalım ki. Yani.
Ertuğrul kendi oda.
Tamam yaptım kendi odamızı.
Sen kendi odanı yapana kadar dünya geçer gider. Lan Ertuğrul gizemli bir şey buldu bak.
Lan onu bilmiyor musun sen?
Ben şimdi öğrendim.
<laughs> Ya.
Oğlum ben bunu ilk defa oynayışım iki şu an.
Görkem bu oyuna bu arada girdiğinde bunlar bir şey yapmıyor bu odunlar. İşe yaramıyor söyleyeyim.
Evet. Hiçbir şey yaramıyor bu arada.
Evet.
Öylesine koyan hemen kırılıyor zaten. Bir poku yaradığı yok.
Arkadaşlar en önemli yeri kapattım.
Çıkıyoruz. <laughs> Önemli yer çukurcuk.
Burayı niye kimse kapatmadı?
Nereye?
Püh size. Kapıyı.
Çünkü ben kapattı onu oğlum. O senin dayındı.
Arkadaşlar bakın.
Ne yaptın Hüseyin? Burayı kim kapatmadı?
Ben kapattım lan.
Aslında kapatmazsak da bir şey olmuyor ki. Yine aynı mantık oluyor.
Boş ver. Evet. <laughs> Arkadaşlara gösterelim diye yaptık. Arkadaşlar bunu eğer bir birisine göstermek istiyorsanız bu tahtayı alın. Böyle oturan biri varsa oy.
Ve ona sokun. <laughs>
Bak böyle oturan biri varsa arkadaşlar selamun aleyküm.
Onu ona sokun arkadaşlar.
<laughs> Ya Görkem. Gel sen vs ben.
Gel lan.
Gel lan.
Oğlum deli misin lan sen? Burayı niye hiç kimse kapatmadı?
Lan kapatma orayı, girme Görkem.
Ana doğru, kaç kaç. Run. Ama o şimdi gel.
Rondu du du.
Altu.
Şimdi gelmiyor.
Bak şu çekmece var ya.
Hangi?
Aa bak şuraya gel. Aa bak bunlar. Bunları gidebiliyoruz.
Ama şimdi değil.
Aman hiç bilmiyordum, biliyoruz tabii.
Kim geliyor? Ulan sen gel artık gel. Ha, okey diyor lan, bir şey de oluyor.
Buraya geliyorken benim geldiğim yere.
Pizza. Ankara Messi lan. Ben de yapmadım.
Polo. En son kapı kapatan.
Aa ne oluyor? Aa.
Bir daha uyudar.
Hayır.
<laughs> Şey şaka yaptım. Tabii ki.
Aa pizza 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 pizza.
Üç tane pizza kaldı.
Ben buraya
Doğru. Arkadaşlar bakın bana bakıyor şu pizza. Bak tam bakıyor, yoksa elmasıyı çektim gelmezse. <laughs> Öyle bir tutma var ki bak.
döküyorum. Döküyorum.
Gelmesi için ne yapıyorum? Dua okuyorum. Dua.
Allah'ım inşallah bana gidiyor. <laughs>
Bak dua. Allah inşallah bana gelir. Allah inşallah bana gelir.
Kaç dakika? on dakika ne kadar oldu?
Harbi. Lan bana niye gelmiyor? Şurada video çekiyoruz.
Bana, bana da gelmedi ya. İt oğlu itler, şerefsizler. <laughs> İt oğlu itler. Lan ne oluyor?
Uyuyacağız bu sefer. Tabii oradan bakması var ki.
Bu ne?
Lan V S.
Ha neredesin oğlum?
Görkem mutfağa gel.
Bunlar ne ya böyle böyle?
Siz V S ben lan.
Bu ne? Bu ne?
Görkem sen mutfağa gel, şimdi uyuyacağız.
Hayır.
Uyuma vakti.
<laughs> Allah Allah.
Bak üstte goodbye diyor. Goodbye. Nereye geldin lan sen?
<laughs> Ben çoktan gelirim oğlum.
Sen V S ben. Uyut. Muhteşem bir tutuş. Uç. Ta.
Arkadaşlar benim eğer e, Roblox'ta tabii ki beni arkadaş eklerseniz Ankara Messi, Ankara Messi kadar büyük, i küçük dört yüz elli sekiz. O da birleşik.
Arkadaşlar onu eklemeyin, beni ekleyin siz.
Ya arkadaşlar.
Ertuğrul'umun ka.
Ya popo gibi.
Hepsi küçük. <laughs>
Aha bize mi geldi? İnşallah bize gelir ya.
Gelmedi.
Ya arkadaşlara gösterecek ne güzel. Aha birisi ölmüş. <laughs>
Arkadaşlar bunlar kalkıyor, uyuyun uyu uyu. Arkadaşlar bilmeyenleriniz için Allah.
Ona lan bu da uyuluyormuş.
Sol alttaki sol alttaki enerji bittiğinde lan Ostra ve yes.
Bu ne? Aha gündüz oldu. Açımdan kapıyı.
İngiliz misin lan sen? Yes diyorsun.
Şimdi he Ertuğ şimdi o adam geliyor. Hani büyücü var ya.
Evet, üçüncü gün onların kralı.
Gel bak şuraya gideceğiz dedik.
Doğru şeyi kırılmış.
Lan gidilmiyor.
Oğlum geliyor oraya değil buraya geldi ama. Lan gel buraya.
Neredesin?
Şu, şu yandaki dolaba.
Nerede? Ya hangi yandaki dolap?
Asil gel. Lan şuraya benim olduğum yere gel.
Ananı bu
Lan şimdi geliyor işte. Bu bırakın.
arkadaşlar küfür edebilirim şu an.
Etti bile.
Hadi ya gel şu. İt onu it. Ben böyle bunun önünde durmuştum biliyor musun? Elimde sopa vardı.
<laughs> Sonra öldün.
<laughs>
Lan buraya. Görkem benim dediğim yere Asil gel.
Abi sen
Lan benim dediğim yere gel. Neyse oraya da gel.
ben oraya gideceğim. <laughs> Ertuğrul.
Oğlum burada şey yapamıyor ki. Lan arkadaşlar pembe saçlı ölüyor.
Evet şu an Ertuğrul. Uf şuna bakın be.
Tam bir karizmatik.
<laughs> Lan oyun, oyunu kapatacaktım yanlışlıkla bak. Göstersin oğlum arkadaşlara.
Arkadaşlar burnuma bakın.
Aa bak bakın arkadaşlar geliyor. Kapının oraya bakın. Bak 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 dingile bak dingil.
Of on numara. Dingil dingil.
Ne var lan? Dingilok.
Dinglah gel dinglah.
Ha bakın arkadaşlar.
Oğlum sakın hareket etme, hareket ettirsen ölürüm.
Aha ne yapıyor?
Zıplama bile.
Arkadaşlar buldu. Bizi mi görecek acaba?
Yukarıda gidenleri öldürmeye gidiyor. Görmez.
Abi ne yapıyorsun?
Ver Asil. Şimdi üstte konuşması lazım.
Oğlum ben var ya öyle böyle durmuşum ki yanımda bir tane birisi daha var.
Oğlum gelin başemente gittir.
Aa birisi öldü mü?
Evet başemente gittir. Oğlum kedi bile sizden daha akıllılar. Kedi bile sizden daha akıllı.
Ertuğ neredesin?
Arkadaşlar burada hastanesi olursanız burada şeyleri alabiliyormuş. Minik almış. Böyle sopalar falan var.
Ne zaman gidecek? Gitti mi?
Oğlum gitti gitti, hızlı gel.
Neredesin?
Başemente gel. En alttaki adamın sıktığı yere gel.
Oğlum neredesin?
Ya oğlum buraya gelemiyor mu?
Oğlum biraz adam bak burada Ertuğ!
Seni.
Ertuğ!
Ya kapanmış ya.
Hula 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 hula.
Öl lan. Sen misin daha güçlü lan, ben miyim lan? Öl lan. Öl lan.
Öldürdüm. Ha.
Öl lan. Öl lan.
Neredesin lan? Anne ölmüş model. Artık burada hayat yok peşimde.
Ne?
Üç kişi.
Gelin lan siz mi?
Lan kocaman lan. Lan öl.
Arkadaşlar eğer gitmezseniz bunlar geliyor işte.
Lan oğlum ben ölüyorum. Mal mısın gerizekalı?
Lan alttakileri ye.
Ağız.
Öldün. Yok daha ölmemiş.
Kaç. Ben de öldüm. Kaç Ertuğ. Kaç. Gel kafalı kaç. Ne oldu, öldün mü?
Ölmedim. Oğlum şu kurabiyeyi yesene Allah.
Ben öldüm ya.
Lan kaç kişisiniz lan siz?
Oğlum kaç kaç.
Kaşıyorum lan.
Arkadaşlar öldün mü?
Öyle. Ya arkadaşlar, Görkem'i bekliyordum.
Arkadaşlar video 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 bu kadarlık olsun.
Görkem yüzünden.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Lütfen bildirim de açın ve yorumları atmayı unutmayın. Let's go.